Ediyorum. Gündem dışı ikinci söz cezaevlerinde suça itilmiş ve annesinin yanında kalmak zorunda kalan çocukların sorunlar hakkında söz isteyen Mersin Milletvekili Aytuğ Atıcı'ya aittir. Buyurun Sayın Atıcı.
Teşekkür ederim Sayın Başkan. Değerli arkadaşlar, yarın 2 Temmuz. Sivas Madımak katliamının 21. yıl dönümü. Orada yakılan canlarımızın acısı hala yüreklerimizde. Onlara olan borcumuzu onları yakanlardan ve yakanları savunanlardan hesap sorduğumuz zaman ödemiş olacağız. Anıları önünde saygıyla eğiliyorum. Değerli arkadaşlar, cezaevinde tutuklu ve hükümlü çocuklar, anneleri cezaevinde olan çocuklar ile annelerinin yanında kalmak zorunda olan çocukların sorunlarını sizlere aktarmak ve çözüm önerilerimizi sunmak istiyorum. Çocuk haklarını savunan ve istismar etmeyen herkesi saygıyla selamlıyorum. Değerli milletvekilleri, 31 Mayıs 2014 tarihiyle, bu tarih itibariyle 12-17 yaş arası 1141 tutuklu, 498 hükümlü, toplam 1639 çocuk cezaevindedir. Bu hepimizin ayıbıdır. Bunlar suçlu değildir. Çocuk suçlu olmaz, olamaz. Olsa olsa suça itilmiştir. Suçlu varsa onları koruyamayan devlettir, ailedir, çevrelerinde çocuktan sorumlu olan herkestir, yani hepimiziz. Değerli arkadaşlar, çocuk ile yan yana gelmeyen iki kelimeden bir tanesi gelin, bir tanesi ise cezaevidir. Cezaevi ve çocuk ilişkisini tanımlarken iki ana sorundan bahsedebiliriz. Bir, anneler ile ceza çeken çocuklar, yani annelerinin yanında kalmak zorunda olan çocuklar. Bir de anneleri hapiste, kendileri dışarıda olan çocuklar. İki, suça itilmiş çocuklardır. Annesinin yanında kalmak zorunda olan çocuklar, annelerinin suçunun cezasını da anneleriyle birlikte çekmektedirler. Anne olan milletvekillerimizin, baba olan milletvekillerimizin beni daha dikkatle dinlemelerini istiyorum. Ayrıca anne, yasal cezası dışında annelik haklarının kısıtlanması nedeniyle de ayrıca cezalandırılmaktadır. Bu durum adil ve insani değildir. Annelerin yanında kalan çocuklar, emzikli bebekler ile cezaevi şartları iyi olmadığı için dışarıda kalan bebeklerin anneleri ayrı ayrı dram yaşamaktadır. Anne, diğer mahkumlara tanınan haklarla aynı haklara sahiptir. Aynı açık kapalı görüşme hakkına sahiptir. Ancak ve de ancak anne ayda bir kere çocuğunu emziriyor olsa bile ayda bir kere açık görüş hakkına sahip olup çocuğunu koklayabilmektedir. Haftada bir kere de çocuğuna uzaktan el sallayabilmektedir. Bu Allah'tan reva mıdır? Bu insani midir? Eğer bu anne çocuğunu emziriyorsa düşülen bu durumdan hepimizin utanması gerekmiyor mu?
Ayrıca Ankara'da, Sincan'da sadece 40 tane çocuklu anne var. Çocukların anne sevgisi, anne sütü ve diğer gereksinimleri için bu yüce meclis kolaylıkla her gün görüşü düzenleyebilir. Bütün çocuklar bakanlığa ait araçlarla toplanıp annenin yanına götürülebilir. Çocuklar annelerinin yanında 6 yaşına kadar kalıyorlar. Daha sonra da çocuk esirgeme kurumuna gönderiliyor. Uzmanlar bunun doğru olmadığını bas bas bağırıyorlar. Uzmanlara göre 3 yaştan sonra çocuklar cezaevinde kalmamalıdır. Bu konudaki önerimiz bu durumdaki annelerin denetimli serbestlikten ve ceza ertelemeden daha geniş şekilde yararlanmalıdır. Bu da çok kolaydır. Cezaevlerinde annelerin yanında kalan çocukların yaşam şartlarını da inceledik. Bunlar da çok sorunlu. Bunlar anneleriyle aynı yatakta yatıyorlar. Bu yanlıştır, tehlikelidir. Anne yanında kalan çocukların yemekleri de beslenmeleri de ayrı bir sorun. Anne çocuğu şeker yesin, bisküvi, meyveli yoğurt yiyebilsin diye normal yemek yerine çocuğuna kumanya alıyor. Ve daha sonra da kendi yemeğini çocuğuyla paylaşıyor. Böylece her ikisi de aç kalıyor. Ve dikkatinize sunuyorum değerli milletvekilleri. Cezaevinde kalan çocukların yediği yemeğin bedelini daha sonra aileden iaşe bedeli olarak devletimiz tahsil ediyor. Bu da yanlıştır. Suça itilmiş çocuklar eğitilmelidir. Çocuk cezaevleri derhal kapatılmalıdır. Çünkü Pozantı'da, Ceyhan'da ve daha birçok yerde gördük ki hükümet kendisine emanet edilen çocukları koruyamamaktadır. Eğitim evine gelene kadar çocukların cezaevlerinde gördükleri şiddet de gerçekten kayda değerdir. Acilen çözülmelidir. Bakın 1639 çocuğumuz için yapılan cezaevi, orada görev yapan insanlara ödediğimiz para ile bu çocukları çok rahat bir şekilde eğitebiliriz. Bütün bu sorunlar için bir araştırma önergesi verdik. Acilen bu araştırma önergemizi dikkate almalısınız ve hep beraber bu sorunları çözmeliyiz. Bu bizim boynumuzun borcudur. Saygılarımla.
Teşekkür ediyorum. Gündem dışı üçüncü söz.